Merhaba sevgili Kova burçları, yükselen ve ay burcu Kova olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım. Önce şöyle destenin altından başlayalım sevgili kovalar. Kupa ikilisi, Kupa sekizlisi. Şimdi burada önümüzdeki günlerde bir şeye karşı büyük bir özlemim var gibi gözüküyor sevgili kovalar. Yani burada bir örnek veriyorum, partnerinle ayrılmışsındır. En basitinden oradan örnek vermek gerekirse. Hani ve birbirinize arkanızı dönmüşsünüzdür. Ruhlar hala birdir ama böyle bir yokluğunu hissetmek gibi bir durum olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve o şeye ulaşmakla ilgili, açığı, mesafeleri kapatmakla ilgili çok büyük bir istekte ve arzuda olabilirsin. Ay dayanamayacağım, ben onu görmeye gideceğim. Hani bunun gibi bir şey. Ama illa bunu partnerlik olarak düşünmeyin. Arkadaş olur, hep söylediğim gibi kupa ikilileri, ruh eşleri ya da büyük bir çoğunluğunuz için yani birebir bir insan olmakla birlikte kiminiz için de ruhunuzun çok istediği bir hedefle ilgili de olabilir. Ama daha çok partner, arkadaş, kimse bir kişiyle ilgili gibi gözüküyor. Ve sen burada o kişiyi görmek ya da ona ulaşabilmekle ilgili böyle çok büyük bir heves içerisinde olacaksın sanki. Çünkü onun yokluğu açıkçası seni böyle bir şey yapıyor olabilir. Yani şöyle düşün, ya işte ne denir ona? Tamam, birlikte olmayınca yapabilirim zannetmiştim ama partnerlikse mesela, yok ya ben dayanamıyorum, onu görmem lazım. Hani dediğim bir şey sanki sevgili kovalar. Böyle bir enerji var. Son bir karta bakıyorum. Büyük Arkana Asılan Adam kartı. Bununla ilgili harekete geçip geçmeme konusunda biraz böyle bir düşüneceksin. O ne hissediyor acaba ya da bu konuyla ilgili ne yapabilirsin, ne çıkış yolu bulabilirsin? Bunu farklı bakış açılarıyla sanki değerlendireceksin. Dediğim gibi bir şeye karşı onu görmeliyim, onu yaşamalıyım dediğin çok büyük bir heves olacak. Ama biraz düşünüp olayı belki de birazcık daha inceleme ihtiyacı hissedebilirsin sevgili kovalar. En basitinden mesela birdenbire ex partnerin böyle bir kafanda depreşebilir. Buna benzer bir enerji arkadaşlar. Burada bu kişi belki de sana, hatta şöyle düşün, eğer yine partnerlikse belki ihanet etti, tamam mı? Ama bir yandan hala onu istiyorsun, özlüyorsun. Burada bir arada kalmışlığın olabilir. Buna benzer bir enerji. Hemen gelelim şu kehanet destesinden 5 tane kart alalım.
Bak burada bir aşkla ilgili geri çekiliş var. Kılıç dokuzlusu. Yani bu sanki birine karşı bir sevgi hissediyorsun. İlla aşk olmak zorunda değil. Az önce destenin altındaki gibi arkadaşlar. Herhangi bir aranda sevgi bağı olan biri olabilir. Bu kartların ilk etapta hep böyle dağıtıyorum ben. <laughs> Biri olabilir. Ya da gerçekten kiminiz için partner ya da partner adayınız olabilir. Unutmayın, ben aşk açılımı yapmıyorum arkadaşlar bu kanalda. Ama özellikle yani birebir de artık çıkarsa da buna da yapacak bir şey yok. Böyle bir enerji var özellikle birçoğunuz için. Tabii ki bu sevgi bağı hissettiğiniz herhangi bir kişiyle ilgili de olabilir. Birçoğunuz için ama partner, partner adayı ile ilgili de olabilir. Biraz böyle bir geri çekiliş var gibi, biraz korkular var gibi gözüküyor. Biraz böyle bir o kişiye yanaşsam mı, o kişinin teklifini kabul etsem mi? Ya da işte o kişiyi özledim, acaba gidip konuşsam mı? Bunlarla ilgili bu geri çekiliş süreci bir süre en azından devam edecek gibi sevgili kovalar. Hemen şu tılsım üçlüsüne bir kart alacağım. Bak değnek onlusu. Çünkü bu şöyle bir ortaklık olabilir sevgili kovalar. Seni yıpratan bir ortaklık. Evet, örnek veriyorum, seviyorsundur ya da ne bileyim işte aşıksındır vesaire. Ama bakıyorsundur işin içinden çıkılmıyordur, yürümüyordur. Bir süre kendinizi görmeseniz belki daha iyi olacaktır. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji var sanki burada. İstemesen de işe yaramadığı için, yürümediği için ya da sana istediğini vermediği için sevgi bağı hissettiğin bir şeyden biraz böyle bir uzak durmayı açıkçası tercih edebilirsin. Biraz bu ortaklıkla ilgili sana ağır geliyordur çünkü artık kaldıramıyorsundur. Geri kendini çekebilirsin. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Aşıklara bir kart alacağım. Kılıç dörtlüsü, evet bak. Biraz kış uykusunda kalmak, biraz değerlendirmek, ne kadar istiyor ya da seviyor da olsan biraz açıkçası kendini bir geri çekeceksin sevgili kova burçları. Böyle bir enerji söz konusu. Bir geri çekiliş söz konusu. İkinci sıraya bakalım.
Ups. Sanki önümüzdeki günler böyle çok umut verici gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Kılıç beşlisi kartı ile beraber hemen kılıç beşlisine bir kart alıyorum. Büyük Arkana Şeytan. 5 sayısı önemli özellikle arkadaşlar. Bak burada böyle bir sanki egosal çatışmalar içerisinde olduğun, ne bileyim çok fazlasıyla mücadelelerin olduğu, hatta belki de böyle bir ne bileyim hakkını yemeye çalışanlar, sana kazık atmaya çalışan çevreler. Bunlarla ilgili yani bir şeytan, bir toksik enerji, bir de üstüne üstlük kılıç beşlisiyle birlikte. Bayağı sıkıntılı kişiler ya da enerjiler. Fakat burada bir umut ışığı doğacak gibi gözüküyor sevgili kovalar. Ve seni mutlu edecek gelişmeler ya da haberler olacak sanki. Hemen şu kupa şövalyesine bir kart almak istiyorum. Kılıç üçlüsü. Bu öyle bir konu ki, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, senin artık umut yok dediğin bir şeyle ilgili hayat sana diyor ki hayır, umut var. Böyle bir enerji. Bu bir kayıp olabilir. Düşmanlarına, rakiplerine karşı kaybettiğin bir şeyle ilgili olabilir. Bir gururuna çok fazlasıyla dokunmuş, seni incitmiş herhangi bir olayla ilgili olabilir. Fakat buradan bak kupa şövalyesi geliyor ve kupa kraliçesi de ona bakıyor. Bu umut, yani hayat diyecek ki sana hala bir umut var. Böyle bir enerji sevgili kovalar. Kupa kraliçesine bir kart alacağım. Büyük Arkana İmparator. Tekrar bu durum her neyse senin nasıl söyleyeyim toparlamana yardımcı olacak. Böyle bir enerji arkadaşlar. Tekrar o dağılmış, egonu incitmiş ya da işte kavgalar, mücadeleler, kalbini kırmış şeyler her neyse senin tekrar ayağa kalkıp kontrolü ele almanı sağlayacak umut verici bir gelişme olacak gibi. Hatta bu öyle ki kardelen gibi arkadaşlar. Anlatabildim mi? Hiç beklemediğin anda gelebilir. Çok verimsiz bir ortamdan çıkabilir gibi gözüküyor. Sana bir beyaz bir güvercin geliyor sanki. Böyle bir enerji arkadaşlar. Ve sen dediğim gibi bu işte seni inciten vesaire konu her neyse orada tekrar bak kontrolü ele alıyorsun. İyileşiyorsun, ayağa kalkıyorsun, toparlıyorsun. Böyle bir süreç arkadaşlar. Üçüncü sıraya bakalım.
Tılsım ikilisi. Ha. Şimdi bir şeyin değişmesi lazım. Ya da en azından lazım değil ama sen istiyorsun ama istemiyorsun. Böyle bir şey var arkadaşlar. İki arada bir derede bir gidişim var gibi gözüküyor. Biraz bir direncim var sanki. Kararsızsın. Şöyle düşün, yine örnekten gidelim. Evini değiştirmek istiyorsun ama böyle tam da bilemedin ya. Hani cesaret de edemiyorsun. Ya da biri sana bir teklifle geliyor bir şeyleri hayatını değiştirmekle ilgili. Ama sen de burada biraz bu değişime biraz kapalı bir enerji var. Bu durum her neyle ilgiliyse sevgili kovalar. Ve burada biraz bir direnç sergiliyorsun ya. Çünkü ikilemlerin var, tereddütlerin var. Ya da en azından ilk etapta kolay kolay bu değişimi kabullenen bir şeye doğru ilerlemiyorsun. Bir süre böyle bir oyalanman, kendini kapatman, bir ayak diremen var gibi gözüküyor. Şu tılsım dörtlüsünü alacağım. 4 sayısı önemli bu arada. Kılıçası. Bak bu değişim sana gelecek. Sanki kaçınılmaz bir şekilde gelecek ama buna birazcık daha yolun var sevgili kovalar. Birazcık daha belki de mantıklı düşünmeye ihtiyacın olduğu içindir. Hava enerjisi geldi. Sen de bir havasın zaten biliyorsunuz. Hava grubusun. Bu başlangıç gelecek ama bu değişim gelecek ama biraz daha zaman var. Birazcık daha sanki ayak direyeceksin, tereddütlerin, ikilemlerin olacak. Ama kaçınılmaz bir şekilde hayatına önemli bir değişim ve dönüşüm, yeni bir başlangıç gelecek gibi gözüküyor sevgili kova burçları. Böyle bir enerji. Sondan bir önceki kartımıza bakalım. Merhamet diyor. Kova burçları için. Tılsım dokuzusu. Büyük Arkana Aziz. Büyük Arkana Savaş Arabası. Ha. Burada sanki bak nasıl biri var biliyor musun? Senden daha ergen, senden daha çömez, senden daha çocuk. Yaştan bahsetmiyorum burada. Biri var arkadaşlar. Ama sen ona göre daha olgunsun, daha aşmışsın, daha oturaklısın. Hatta bu çocuğunla ilgili dahi olabilir ama hepiniz için olmak zorunda değil. Şu tılsım dokuzlusuna bir kart alalım. Evet bak yine ergen bir enerji çıktı bu arada. Değnek dokuz, pardon değnek yaveri kartı. Bu kişi bak çocuğun olabilir, gerçekten çocuğu olan arkadaşlarımız için küçük kardeşin olabilir ama daha çok burada yaştan ziyade enerjiden bahsediyoruz. Biri senden bir merhamet dilenecek arkadaşlar. Şöyle düşün, bir arkadaşım var. Gereksiz yere saçma sapan bir hareket yaptı. Hiç olgun değildi.
Ve şimdi pişman ve geri dönüyor. Sen daha olgunsun, daha böyle şeysin. Anlatabildim mi? Ve diyor ki bak burada da o kadar güzel denk geldi ki. Şimdi burada bir kral gibi bir figür var arkadaşlar ama önünde de hafif kafasını eğmiş. Sanki kral tarafından merhamet dileyen, kutsanan ama aynı zamanda elinde kitap olan biri var. Ve Aziz de biliyorsunuz aslında öğrenmek, öğretim, tecrübeler bunları da bize anlatır. Sen sanki burada tecrübeli, ders almış, olgunlaşmış birisin. Karşındaki biri sana diyor ki ya Kova burcu kusura bakma ben aslında böyle yapmak istememiştim. Şimdi hatamı görüyorum. Bak bu kişi illa tam değişmiş değil. Bu enerjiden çıkması da biraz zor. Sana çok gelmek istiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Gelmek istiyor ama burnundan kıl aldırmıyor. Hatasını görmüyor, göremiyor, görmek istemiyor. Ama sana gelesi var. Ve sen buradan istediğini elde edeceksin. Bu kişi sana tıpış tıpış gelecek. Bu kişi senden kimse merhamet dilenecek gibi gözüküyor sevgili Kova burçları. Merhamet dilenenler olacak önümüzdeki günlerde. İsterseniz şu Azize de bir kart alalım. Büyük Arkana Dünya. Sen affetmeyi seçebilirsin. Tercih edebilirsin. Çünkü tam uzatmamayı tercih edebilirsin. Çünkü zaten istediğini elde etmiş olacaksın. Böyle bir süreç. Ha, affetmek demek bu kişi sana çok büyük yanlış yaptıysa illa konuşmak değildir. Tamam ama tamam hani dersin hani ha, bundan sonra ama merhaba merhaba dersin mesela sadece. Böyle bir şey. Sabır. Tabii kiminiz ciddi ciddi de tabii ki affedip hayatınıza da alabilirsiniz arkadaşlar. Burada önemli olan sen istediğini elde edip bu durumu fazla uzatmak istemeyeceksin. Böyle bir şey. Bak sabret diyor, bir şey geliyor sana diyor. Hem de çok güzel bir şey geliyor. İş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili olma olasılığı yüksek ama hepiniz için olmak zorunda değil. Kupa dörtlüsü, 4 sayısı önemli arkadaşlar. Sanki bir fırsatı kaçırdığını düşünüyorsun, inanıyorsun, öyle inanmışsın ama sabret diyor. Bu enerji sana doğru geliyor. Şu değil diyor, şu şuna dönecek diyor. Bir kutlamaya dönecek diyor. Senin bir yerde sağlam bir enerji oluşturmanı sağlayacak diyor. Sevdiğin insanlarla mutlu bir haberi, bir şeyi elde etmenin, oluşturmanın, korumanın vermiş olduğu mutluluğu paylaşma enerjileri sana doğru gelecek diyor. Ne kadar inanmasan bile diyor sevgili kovalar. Çok güzel bir kutlaman, çok güzel bir şeye yerleşmen, kendini ispat etmen, kendini güvende hissedecek enerjilere doğru olman. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji sana doğru geliyor. Sadece bir tık daha sabret diyor sevgili kovalar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.